Sivri benim burnumdan mı bahsediyorsun?
Selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün videoyu başlattığım an yukarıda matkap çalıştırdılar. Neyse, durur inşallah şimdi. Durdu. Birazdan geliyorum. Yeni bir ders çalışma günlüğü videosuyla sizlerleyim. Bugün normal ders çalışma günlüklerinden biraz daha farklı olacak. Çünkü sabah evde ders çalışacağız. Ben şimdi hemen ders çalışmaya başlayacağım. Saat şu an 8. Saat 10'a kadar deneme çözeceğim. İlk olarak denemeyle başlıyorum. Bir tane matematik TYT denemesi çözeceğim. Ondan sonra onun analizini yaparız yarım saatte. Sonrasında AYT kimyadan konu çalışması yapmam lazım. Matematikten yine logaritmaya geçtim. Logaritmadan konu çalışması yapmam lazım. Bu üç etütü yaptıktan sonra da kliniğe gideceğiz arkadaşlar. Ben orada biraz ders çalışacağım. Sonrasında arkadaşlarımla buluşacağım. Akşam yemeğini beraber yiyeceğiz. Tekrardan kliniğe geçip beraber sabahlayarak ders çalışacağız. 4 kişi olacağız klinikte ve 4'ü de mezun. Hepimiz mezunuz ve hepimiz geçen seneden aynı okuldayız. Çok uzun zamandan sonra beraber buluşacağız ve hem böyle ders çalışacağız hem sohbet muhabbet. Sabahlamayı düşünüyoruz. Uykum gelir mi bilmiyorum. Muhtemelen gelir. Eğlenceli bir gün geçireceğiz. Ben de size bugünü vlogluyor olacağım. Öncesinde kendi çalışmalarımı yapayım ki akşam ne kadar çalışabiliriz bilmiyorum ama bir kafamda hani minimum 4 saat çalışırız gibi bir şey var. Uyur muyuz ondan çok emin değilim. Saat 2'ye kadar falan muhtemelen evde çalışırım. Sonrasında hazırlanıp hemen çıkarız. Olabildiğince hızlı şekilde her yapacağım şeyi halledip öyle çıkmak istiyorum evden. Hemen ben denemeye geçiyorum. Denememe 90 dakika veriyorum şu an. Süreleri kısaltmak istiyorum artık. Matematik denemesine geçiyorum. Bay bay. Mua.
Şimdi denemeyi bitirdim. Netini söyleyeyim size. 31 doğru, 3 yanlışım var. 3 yanlışın bir tanesi dikkatsizlik. Onu gerçekten nasıl yanlış yaptım bilmiyorum. Ama 3 yanlış beklemiyordum gerçekten. Çünkü basit bir denemeydi. Öyle söyleyeyim. Böyle dörtgen döndürme sorusu kaçırdım. Döndürme sorularını yapamıyorum ya. Döndürme sorularına bir ekstra çalışmam lazım. Bu arada masamın yerini ben bir kere daha değiştirdim arkadaşlar. Böyle duvar kenarına koydum. Bir önceki videoda biliyorsunuz zaten olarak camın önüne koymuştum. Aslında oradaki konumunu beğenmiştim. Hani ışık falan biraz çok gözümü alıyordu. Ama internet çekmiyordu oradan. Zaten benim odamdan internet çok kötü çekiyor. Ve o konumda iyice kötü çekmeye başlamıştı. Onu değiştirmek zorunda kaldım. Bakın duvar şu an gözüme çok boş geliyor. Benim bu duvara bir şeyler yapıştırmam lazım. Aslında stickerlarım var ama kesmeye üşeniyorum şu an. Onları kestiğimde muhtemelen böyle birkaç tane bir şey yapıştıracağım. Çok da fazla dop dolu da yapmayacağım. Çünkü o zaman da dikkatim dağılır gibi hissediyorum. Şimdi tam 2 saat 10 dakikadayım. Şu an kimyaya geçmek istiyorum. Çünkü kafam açıkken konuyu çalışayım, sonra matematiğe geçeyim. Zaten muhtemelen klinikte de matematik yapacağım. Çok fazla kitap götürmek istemiyorum. Kimyayı burada halledeyim. Kimyanın kitabını götürmeyeyim oraya. AYT kimyada şu an hızdayım. Hızın sorularını aslında ben çok seviyorum. Ama konusu uzun bir konu. Detaylı çalışılması gereken bir konu. Ben her konuyu AYT kimyada Görkem Şahin'den dinlemiyorum. Ama bazı konular oluyor ki mesela hız gibi, mesela organik gibi. O konuları çok iyi anlattığını düşünüyorum. Geçen sene de ondan dinlemiştim. Mesela entalpi için bunu yapmadım. Çünkü zaten çok basit ve hani soru kalıpları çok düz. Görkem Şahin'den çalıştığım konularda da Benimhocam AYT kimyayı kullanıyorum. Zaten Görkem Hoca'nın kitabı. Dersini dinlerken elinizde bir materyali olsun ve onun üzerinden çizin, yazın, işte kendinize göre önemli notları alın. Onu ben gerçekten seviyorum. O yüzden şimdi bu kitabı kullanacağım. Bir tık daha böyle yorumlu kısımları Görkem Hoca'dan özellikle dinlemek istiyorum. Bunu bitirip geliyorum.
Kimya etütüm bitti arkadaşlar. Tam tamına 3 saat sürdü. Ben çok daha kısa sürmesini bekliyordum. Ama konu gerçekten uzun bir konu ve buradaki testlerini de çözdüm. Gerçekten iyi bir etüt oldu. 30 soru falan, belki daha fazla vardı. Hemen hazırlanıp çıkmam lazım. Hava bir anda çok kötü kapattı. Galiba yağmur yağacak. İnşallah yağmur yağmaz. Sonra trigonometriye geçeceğim. Trigonometriden de bir tane de fasikül çözmeye başladım arkadaşlar. Yaklaşık bir 4 ya da 5 test fasikülden çözmem lazım. Sonrasında zaten biz yemeğe geçeriz. Allık sürelim. Zeynep direkt kliniğe gelecek. Biz önce bir yemek yiyeceğiz arada. Kalkülümü de açalım. Hava gerçekten şu an akşam gibi. Ben bu tinti sevdim ya. Hop. Şeyi söyledim ben size. Şu an 5 saatteyim. Bu tırnağım da çıktı. Bunu şimdi bir daha yapıştıracağım hemen. Evden her çıkacağımda bir şey unutmuşum gibi hissediyorum. Muhtemelen bir şey unutmadım. Ama bir şey unutmuşum gibime geliyor. Ne sıksak ne sıksak. Bunun losyonunu aldım. İkisini üst üste sürüyorum koluma ve çok güzel oluyor. Hava niye bu kadar kapattı? Sanki akşam. Şimdi bunu sıkacağım üstüne de. Bu arada bunu beğenmeyenler var. Bence kör alım yapmaya uygun bir vanilya değil. Çünkü herkesin seveceği bir vanilya değil ama ben bayılıyorum. Çünkü böyle biraz daha kremamsı, çırpılmış vanilya havasında bir koku. Çok seviyorum. Hatta benden bir tane değil iki tane var. Birini de stok olarak aldım. O zaman hadi gidelim. Şu an saat 3.30'a geliyor. Ben size hemen neler yaptığımı anlatacağım. Trigonometriden 3 tane test çözdüm. Bir de biraz konuları tekrar ettim. Logaritmadan da EYP'den bir tane video izledim. İkinci videoya geçtim. Şimdi yemek yemeye AVM'ye geldim.
Bana girişte bekliyoruz, girişte bekliyoruz deyip duruyorlar. Bu arada şuna hala alışamadım. Çok beğendim ama hala alışamadım. Konuşurken gözüm takılıyor oraya.
4-2-4 yap. Böyle bir köylü görmedim.
Şimdi yemeğimizi yedik. Ben kliniğe geçeceğim. Ondan sonra arkadaşlarım da oraya gelecek. Ve ders çalışmaya başlayacağız. Zeynep de oraya gelecek. Şimdi ufak bir kliniği toparlamam lazım hemen. Bir masada iki kişinin çalışabileceği hale getireceğim. Bir buraları toplayacağım. Şimdi ilk olarak buradaki masa, bakın. Buradaki masa Zeynep'le beni alır gibi. Bu masanın üstünü biraz toplayacağım. Burası çok rahat iki kişi alır. Bir de şöyle bir masamız var arkadaşlar. Ama işte bunda ders çalışmak çok rahat olmayacağı için ikişer ikişer oturacağız.
Tokatlıyım.
Doğum tarihiniz?
Hoş.
Hiç ders çalıştınız mı?
Yes.
Etiketledim yani.
Şeysiz. Yo.
Oğlum seni nasıl buldular o zaman?
İsim soyisim olarak oradan Instagram'a.
Ha. Ayıktı.
Bengu'nun arkadaşı Zeynep Sude kayıt.
Tamam, kahve yapıp derse geçiyoruz. Buz var.
Yani buzsuz bir tık soğuk kahvemiz Berhan gibi.
<laughs> Ilık kahve.
Geçen sene yok senin.
Geçen senenin son zamanları. Hani o okulda benim de olduğum zaman.
Ha evet, o güzeldi.
O ara var ya, hayatımın sonuna kadar öyle kalsaydık ben okeydim bu arada. Her gün okula gelip her gün öyle takılmaya.
Ama her gün boş takılmamız lazım. Soru çözmeyeceğiz.
Öyleydi zaten.
Bana niye su koymadın? Bu nasıl bir muamele ya?
Şu an rahat.
Arkını çok göz çekiyorsun. <laughs> Eminim.
05'i alayım madem o kadar terbiyesizlik yapıyorum. Dünyanın en kısa adamı.
Susalım. Şimdi arkadaşlar 3 saatlik bir etüt yapacağız. Kahvelerimizi hazırladık, derse geçiyoruz.
Fatih ne çalışıyorsun?
Kimya. Hayır. Organik.
Kanka bence o öğrenilebilen bir şey değil. O bence doğuştan gelen bir şey.
O otomatik gelen bir şey.
Kanka zıplayayım mı? <laughs> Tamam ediyorum yukarıya. Şu an 2,5 saatteyiz. Bir mola vereceğim. Çünkü hiçbirimizin kafası şu an ders almıyor. Bakın.
Dedi ki ben dedi TYT matematiği 2 kere bitirdim dedi. O bir şok oldum. Bir insan nasıl böyle bir cümle kurabilir? Yani TYT matematiği nasıl ne yapsın? Yani ne yapmış olabilir TYT matematiği bitirmek diye bir şey yok çünkü. TYT matematiği sen nasıl bitirdin? Ben 2 kere neden yaptım bunu? Kitap mı okudun?
Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum.
Ya mangal yapak ya.
Mangal yakalım. Ne kadar güzel bir yer değil mi? Evet abi. Burası çok mistik bir yer.
Hala çok enerjiyim.
Demedim.
Amadim, bemedim, cemedim, demedim.
Nasıl Zeynep?
Abartma ya. Çok abartma.
Çocuk altına yapmıştı. <laughs> Birinci sınıf, bir değil de iki falan. Çocuk yerinden kaldırılmadı. Bizim bütün sınıf boşaltıldı.
Çok uzun bir süre çalışmadım ama eğlenceli geçiyor. Ben matematiği bıraktım. Biyolojiye geçtim çünkü uykum geliyor <laughs> arkadaşlar. Çok fazla kafam almıyor şu an. Ürünlere başlamıştım. Ürünleri tekrar ediyorum. Ondan sonra ürünleri dinleyeceğim buradan. Testlerini de çözeriz burada. Yani şu anki etütümde biyoloji çalışıyorum. Halk bunları koyunca da gülmeyecek.
Hayır gidecek. Güler.
Gülmeyecek. Evet yarım saat oldu daha.
O zaman niye kalktınız?
Fatih
Sen okulda gözlük bile takmıyordun nefret ettiğin için. Videoya niye gözlük takıyorsun?
Kanka artık gözüm öyle bir noktaya geldi ki bak şuradan baksam bilgisayarı görmüyorum.
Kaç? 3.30. Şimdi yarım saat daha çalıştık. Şu an 3 saat çalıştık arkadaşlar toplamda. Devam edeceğiz. Mola verirken yine açacağım kamerayı. Bay bay.
Bir şey çözüyordum ya. İyi gidiyordum yani.
Güzel çıkıyorlar.
Oha.
Kazanacağız.
Mum lazım mıdır abi?
Hayır.
Taksi lazımdır abi.
Gençler, hiçbir zaman için bahaneniz yok. <laughs> Her şartla çalışın. Arkadaşlar tırnaklarıma bakın. Bakın.
Ya benim fener tam burun deliklerime vuruyor ama halk için çok kalitesiz bir görüntü oldu.
<laughs>
Akın. Oğlum lan ay tutulması oldu.
Şu an üst üste geldi. Bir karartı. Sivri.
Sivri benim burnumdan bahsediyorsun.
Burnum ya.
Denize gidin.
Zeno.
Zeynep gel.
Arkadaşlar çok fazla yağmur var. Çıktık şimdi. Çok fazla yağmur var. Ve metronun girişi kapalıydı. İnşallah şu an kapalı değil. Saat şu an 6.30. Gidiyoruz. <laughs> Eve geçeceğiz.